Hadi aşkım çıkalım markete. Aşkım sen ne yaptın? Dışarı çıkıyoruz diye sen kendine yüz maskesi mi yaptın? O maske bu maske değil kızım. Yok, bu karantina sana yaramadı. Sen dün de sağ gözündeki kirpikler sol gözündeki kirpiklerden bir tane fazla diye kirpiklerini aldın değil mi? Psikopatsın kızım sen. Her gün de makyaj yapıyorsun story çekeceğim diye. Ben kimlerle birlikteyim ya? Cildin diyor ki artık beni bir bırak. Beni bir sal reis diyor. Bari diyor karantinada rahat edeyim. O kadar çok makyaj yapıyorsun ki cildin kendi rengini unuttu. Allah Allah, ben hangi renktim ya? Aa, ben neydim acaba? Ten rengi miydim ben? Mesela evde neden elbiselerini giyiyorsun? Ben salonda takım elbiseyle oturuyor muyum? Ha, fotoğraf çekiliyordun. Tabii canım, benim hatam. Ben nasıl bilemem böyle. Zaten herkes evde oturur kıyafetleriyle karantinanın geçmesini bekler. Kimse gri eşofman giymez. Kimse çamaşır suyu bulaşmış tişört giymez. Herkes prenses ya. Sen bana karantinanın başında bu süreçte kendimizi geliştiren şeyler izleyelim demedin mi? Niye doktorlar izliyoruz biz? Cerrah mı olacaksın başıma? Sihirli annem izledik geçen gün ya. Ne olacaksın? Dudu peri mi olacaksın? Sen karantinayla kafayı bozdun. En sevdiğin kitap ne diyorum? Anna Karantina diyorsun. En sevdiğin yönetmen kim diyorum? Quentin Tarantino diyorsun. Sen bana fit kalalım, spor yapalım demedin mi? Neden şınav çekerken gözümün içine bakıp künefe yer miyiz diyorsun? Nasıl fit kalacağım ben? Neden bu kadar boğazına düşkünsün sen?
Ama künefe yemez miyiz?
Yeriz, hem de bol şerbetli, gel.